Sevgili Oğlak Burcu, Nisan ayına özel tarot ve astroloji yorumuna hoş geldin. Nisan ayında özellikle Oğlak Burcu aile ve arkadaşlık anlamında çok olumlu bir dönem geçirecekmiş gibi görünüyor. Bu baharın gelmesi hem ruhuna hem de kalbine çok iyi geliyor ve bekarsan uzun vadeli bir ilişkinin temelleri atılabilir. Eğer bir ilişkin varsa da buradaki o iletişim enerjisi çok yoğun bir onarılma sürecine giriyor. Karşılıklı tazeleniyor ve birbirinize daha anlayışlı davranmaya başlıyorsunuz. Ama pozitif kalman ve bütün bu güzelliği kendine çekmeye devam etmen çok önemli. Unutma, sen etrafına pozitifliği yaydıkça bir mıknatıs gibi bütün güzellikleri kendine çekeceksin. Özellikle 20 Nisan'daki güneş tutulmasının da o kozmik etkisiyle onarılma sürecin en tepe noktaya geliyor. Ayrıca ayın özellikle ilk yarısında mali durumunda biraz dalgalanmalar yaşayabilirsin. Planda olmayan bazı giderlerle boğuşabilirsin ama bu 15 Nisan sonrası dengelenecek ve daha stabil bir döneme giriyorsun. Bu oluşan kozmik enerjiyi kalbine davet etmekten sakın korkma. Sağlık anlamında genel bir bahar yorgunluğu yaşıyor olabilirsin. Özellikle sabahları uyanma konusunda biraz zorlanıyorsun ama bu çok uzun sürmeyecek. Vücudunun bahara verdiği bir tepki bu ve yakın zamanda o da dengeleniyor. Doğada biraz daha fazla vakit geçirmeye özen göstermen, ağaçlara sarılıp sevgini evrenle paylaşman her şeyin ilacı olacak. Çünkü sen bir toprak burcusun. Oğlaklar doğadan çok fazla uzak kaldıklarında mutsuz olurlar. Dışarıya çık ve kendini topraklamayı sakın unutma. Ayrıca 6 Nisan'daki o dolunayın çok güçlü enerjisini derin derin içine çekebilmek ve ay ışığıyla arınabilmek için gökyüzüne bakmayı sakın unutma. Bu dolunay sana çok büyük bir huzur ve denge getirecek. Bunun yanında 21 Nisan'da başlayacak ve 14 Mayıs'a kadar sürecek Merkür Retrosu'na hazırlıklı olmanı öneririm. Bu tarihler arasında hayatınla ilgili özellikle maddi konularla alakalı çok ciddi kararlar almamaya özen göstermelisin. Ayrıca retro boyunca teknolojik cihazları zaman zaman arızalanabilir, global anlamda iletişim problemleri yaşanabilir ya da genel aksilikler peşini bırakmayabilir. Sakin kalmalı ve mümkün olduğunca planlarını retro bitimine ertelemelisin. Kartlara gelirsek, ilk kartımız Ters Kupa Beşlisi. Bu kart yakın zamanda bir yas döneminden geçtiğini ama iyileşme dönemine de girdiğini söylüyor. Çünkü kart ters geldi. Kalbinin kırıklığı, yalnız hissedişin, zihninin o aşırı yorgunluğu artık düzeliyor ve hayatında bir dengelenme sağlanıyor.
Özellikle bu dönemde toprağa dokunman, negatifliğinden arınman çok önemli senin için. Toprak elementi zaten Oğlak Burcu'nu direkt olarak temsil ediyor ve topraklanmak özellikle fiziki olarak seni arındıracak. Ayrıca bu kart seni sevgisiyle saran insanları hayatından itmemen gerektiğini hatırlatıyor sana. Sen ne yaparsan yap hayatında var olmaya devam eden o çok güzel dostluklarının ve ailenin değerini bilmeli ve onları kucaklamalısın diyor ters kupa beşlisi. Diğer kartımız kılıç ası. Bu kart havayla temsil edilir ve rüzgarın o itici gücüyle çok daha tempolu bir sürece gireceğini anlatır. Ayrıca doğruluğu ve adaleti temsil eder kılıç ası. O yüzden önceden maruz kaldığın yalanların ortaya dökülüşünü, gerçeklerin bir bir ortaya çıkmasını ve bu doğruluğun enerjisinin seni rahatlatmasını anlatıyor. Bunun yanında yeni planlar, yeni dostluklar, belki yeni bir aşk ya da sahip olunan aşkın daha güçlü bağlarla birlikte sağlamlaştırılacağını da söylüyor. Asalar çok şanslı kartlardır ve bir okumada geldiğinde çok şaşırtıcı, beklenmedik sürprizlere hazırlıklı olmamız gerekir. Yani şans Nisan ayı boyunca Oğlak Burcu ile birlikte olacakmış gibi görünüyor. Bu enerjiyi sevginle kucaklamaya hazırsan eğer hiç ummadığın yerlerden ayaklarına kadar çok müthiş fırsatlar geliyor. Ve son kart. Tılsım ikilisi. Bu kart aynı anda birden fazla işle uğraşabilme yeteneğini anlatır. Nisan ayının senin için biraz yoğun geçeceğini ama bu yoğunluğun altından çok rahat bir şekilde kalkacağını anlatıyor. Çünkü resimdeki bu figürde de gördüğümüz gibi iki tılsım arasında bir sonsuzluk işareti var. Aynı buradaki bu jonglör gibi yapman gereken işleri çok pürüzsüzce ve çok büyük bir sakinlikle gerçekleştiriyorsun. Hatta yoğunluk bittiğinde ben bu kadar şeyin altından nasıl kalkabildim diye kendi kendine de şaşırabilirsin. Ayrıca bu bir denge kartıdır. Hayatının birçok yerindeki dengelenecek enerjiyi anlatır bize. Hiçbir şeyin aşırısı yoktur bu kartta. Mutluluk da dengededir, hüzün de dengededir, maddiyat da, aşk da. Fazlası ya da azı değil, tam da senin ruhunun ihtiyacı olan kadarı var. O yüzden yine çok şanslı bir kart ve Oğlak Burcu'nun o sakin doğasını çok güzel betimliyor aslında. Ve Oğlak Burcu için Nisan ayına özel bu hızlı astroloji ve tarot yorumum şimdilik bu kadar. Nisan ayı boyunca toprağa dokunmayı ve hep pozitif kalmayı sakın unutma sevgili Oğlak Burcu ve kendine çok iyi bak.